Evet, Yalova Press ve Yalova Forum e, takipçileri, bugün e, Türkiye Beyazay Derneği Yalova Şube Başkanı Fatih Olğun Başkanımızla birlikteyiz. Bugün kendisine misafir olduk. E, merhaba başkanım.
Merhaba, hoş geldiniz.
E, ilk önce sizi tanıyarak başlayabilir miyiz?
Tabii ki Fatih Olğun, e, Türkiye Beyazay Derneği Yalova Şube Başkanlığı'nı yapıyorum şu an için. E, engelli camiasının e, sorunlarına çözüm bulmak adına bazı çalışmalarda ve bazı sivil toplum kuruluşlarının yönetimlerinde yer alıyorum. E, on altı yıldır Yalova'dayım, bu camianın içerisindeyim. E, aynı zamanda Milli Eğitim Bakanlığı'nda bir okulda görev yapmaktayım. E, bu şekilde derneğimizde faaliyetlerimizi sürdürmeye çalışıyoruz.
Peki Fatih Olğun kimdir? Yani Yalova'da ne zaman geldi, neler yaptı?
He, tabii ki.
İlk önce ailenizi tanıyalım.
iki bin dört yılında ben e, Erzurum'dan Milli Eğitim Bakanlığı atama yönetmeliğine istinaden Yalova'ya atandım. Yalova'da e, geçmiş adıyla Milli Piyango İlköğretim Okulu ve İş Okulu e, vardı. Oraya kadrom e, atandı ve ben orada e, engel camiasıyla tanıştım. Kendim evliyim. Üç e, kızım var. E, ve kırk iki yaşındayım. Yalova'nın e, artık bir evladı olduk. Yalovalı olduk. E, Bayburtluyum. Bu şekilde kısa ve öz kendimi tanıtabilirim tabii.
Peki başkanım, şimdi hem dernek başkanlığı hem okul müdürlüğü zor olmuyor mu sizin için? Hani git gel.
Ya tabii ki zor oluyor ama biz e, bir aşk var işin açıkçası. Yani bu camiaya karşı verilmiş bir sözüm var iki bin, iki bin dört yılında. E, ve bu sözümü yerine getirmeye çalışıyorum. Olabildiğince, olabildiğince e, kendimi yormaya, bu noktada e, şartları zorlamaya çalışıyorum. E, çok zor oluyor işin açıkçası. Tabii ki gönüllü ya, ya da sivil toplum kuruluşları içerisindeki e, gönüllü insan sayısı çok az olduğu için bu noktada zorluklar yaşıyoruz. E, evet, zor bir okulda çalışıyoruz. Okulda büyük, e, oldukça kapasitesi de fazla. E, bu aşamada sağ olsun hem dernek yönetimindeki, hem okul yönetimindeki, hem de e, arkadaşlık çevremizdeki insanların yardımlarıyla, destekleriyle biz de şartları biraz zorlayarak devam etmeye çalışıyoruz.
Ayrıca okul e, az önce bahsetmiştiniz, bundan da bahsederseniz.
Evet. E, tabii ki okulumuzda e, temizlik malzemesi, hijyen ürünleri üretiyoruz. E, Türkiye Türkiye'de otuz sekiz okul arasına girdik bu konuda. Şu an dezenfektan, temizlik malzemeleri, çamaşır suyu, ortam dezenfektanı, sıvı sabun, bu tür ürünler üretiyoruz ve Yalova'da bir ilki başardık bu noktada da. İnşallah farklı okulların da katılmasıyla hem bu pandemi sürecinde ülkemizin bu noktada daha rahat bir geçiş yapması hem de ilimizde e, gerekli olan bu malzemelere ulaşma noktasında bir kolaylık sağladık, bir imkan sağladık. Orada da çalışmalarımız son sürat devam ediyor.
Peki derneğinizden bahsedelim. E, bu dernek hakkında bize geniş e, açıda bilgi verir misiniz?
Tabii ki. Türkiye Beyazay Derneği Yalova Şubesi bin dokuz yüz seksen iki yılında bir grup görme engelli arkadaş üniversite genci tarafından kurulmuş. bin dokuz yüz doksan iki yılında da şu an genel başkanlığımızı yapan Sayın Lokman Ayva'nın çalışmaları ile dernek statüsü kazanmıştır. Daha önce sadece görme engellilere hitap ederken şu an bütün engel gruplarında faaliyetlerde bulunmaktayız. Hiçbir engel grubunu birbirinden ayırmıyoruz. Bünyemizde bütün engel gruplarından üyelerimiz var. Onlara yönelik çalışmalar yapıyoruz. Türkiye genelinde seksen iki şubemiz var şu an. Aktif olarak faaliyet gösteren. Yeni başvuruda bulunan derneklerimiz var. Onlar da kurulma aşamasında. Aynı zamanda yurt dışında, Almanya'da, Amerika'da, Yunanistan'da, Filistin'de şubelerimiz var. on bir şubemiz var yurt dışında. Hak savunuculuğu, aile eğitimleri, sosyal kültürel faaliyetler, sportif faaliyetler, engelli camiasının sorunlarının çözümüne yönelik her türlü faaliyeti bünyemizde yürütmeye çalışıyoruz. Tabii genel amacımız şu, engelli kardeşlerimizin bir nebze olsun daha rahat nefes alabilmeleri, daha rahat yaşayabilmeleri adına projeler üretiyoruz. Gerçekleştiriyoruz, bitiriyoruz. Kamu kurum ve kuruluşlarına erişebilirlik noktasında bilinçlendirme amacıyla faaliyetlerde bulunuyoruz. Özellikle engelli birey ailelerinin yaşamlarını daha rahat sürdürebilmeleri adına gençleri ya da çocukların faaliyetlerde bulunması adına bir takım imkanlar oluşturmaya çalışıyoruz. İşte kurslardır, spor faaliyetleridir. Tabii bizim Türkiye Beyazay Derneği'nin bir farkı da Türkiye genelinde alanında örgütlenmiş en büyük yapı. Ee, okullarımız var aynı zamanda. Özel eğitim ihtiyacı karşılamak adına kurulmuş. Türkiye Beyazay Derneği Yalova Şubesi bu seksen iki şubeden ya da yurt dışındaki on bir şubeyi de katarsak doksan üç şubeden bir tanesi. E, amacımız da ilimiz genelinde ve çevresinde yaşayan engelli vatandaşlarımızın çözüm odaklı sorunlarının tespiti ve çözüm önerileri sunarak çözüme kavuşması adına faaliyetlerde bulunmak.
Peki e, projeleriniz?
Evet, yani tabii bizim e, bir sivil toplum kuruluşu olarak bakış açımız hep şudur. Eğer bir sivil toplum kuruluşu ortaya, olarak ortaya çıkmışsanız üretmek zorundasınız. Kendi kendine yetebilir bir yapı oluşturmak zorundasınız. iki bin on altı yılında kurulduk. Tabii o bir yıllık süreci örgütlenme, e, faaliyetlerin tespiti, çalışma ortamlarının tespiti ve e, biraz da kurumsal kimliğe kavuşabilmek adına e, bir e, ofis tefrişatıyla uğraştık işin açıkçası. iki bin on yedi yılından itibaren de faal bir şekilde projeler yazmaya ve gerçekleştirmeye çalışıyoruz. Ee, ilk projemizi Gençlik Spor Bakanlığı'na iki bin on altı yılında yazdık. Genelde yazım kısmında ben e, aktif olarak görev alıyorum. E, Milletine Sevdayla Atan Yürekler diye bir proje yazmıştık. on beş engelli kardeşimizin bir tiyatro oyunuyla e, milli bilinç oluşturmak adına ortaya koyduğu bir projeydi. Yaklaşık altı aylık eğitimleri vardı. O eğitimler sonrasında e, öğrenilen oyun tam on yedi okulda gösterime sunuldu. Valilik kanalıyla gerekli izinler alındıktan sonra. Aynı zamanda üç farklı e, merkezde de yine halkımızın takdirine sunuldu. O projemizle yirmi iki bin civarı kişiye ulaştık Yalova genelinde. Tabii biz ilk projemiz olduğu için e, tecrübe kazanmak açısından da önemliydi. E, ilk projemiz gerçekleşince biraz da kendimize güvenimiz arttı işin açıkçası. Daha sonra yine Gençlik Spor Bakanlığı'na Hayata Dostluk Eli Uzat, Farksız Yaşa diye bir e, sanatsal proje sunduk. Sunduğumuz projelerin bir farklı özelliği de vardı. Biz sanat ve sporun e, özellikle rehabilitasyon açısından çok önemli olduğunu, bir araya getirilip harmanlanarak e, engelli gençler üzerinde e, bir iklim oluşturulduğu zaman daha farklı olumlu etkiler yarattığını gördük. Burada da yaptığımız projelerde hem sanatsal, işte el sanatları üzerine bir alan seçmişsek mutlaka içerisine sportif faaliyetleri ve sosyal kültürel faaliyetleri de içerisine koyarak bir harmanlama yaptık. Ve Hayata Dostluk Eli Uzat Farksız Yaşa projemizde on beş e, engelli gencimiz el sanatları kurslarında e, altı buçuk ay boyunca eğitim gördüler. E, ve bir takım ürünler meydana getirdiler. E, hem kamu kurum ve kuruluşlarının bilinçlendirilmesi açısından hem ilimiz genelinde engel camiasına bakış açısının düzelmesi ya da olumlu bir noktaya gidebilmesi açısından çok önemli dönütler aldık. O, o noktada da yaklaşık on altı bin civarında bir e, il genelinde kitleye ulaştık.
Tabii her faaliyette, her projede biraz daha e, ileriye giden bir yapımız oldu. Daha sonra İçişleri Bakanlığı'na ben varım spor ve mesleki eğitimle hayata tutunuyorum diye e, bir hafta sonra bitecek, tamamlanacak olan bir proje sunduk. Bu projemizde de yirmiye yakın engelli gencimizin e, ahşap, seramik ve e, kokulu taş üzerine eğitim almalarını ve o alanda e, kendilerine yetebilecek, ilerleyen zamanda da kendi geçimlerini e, kazanabilecekleri bir e, meslek dalında e, eğitim görerek yetişmelerini sağlamaya çalıştık. Projemizde de çok önemli dönütler oldu. E, ve projelerimizde şöyle bir, bu üç projemizde yer alan yaklaşık kırka yakın e, engelli gencimizin yüzde ellisinden fazlası işe yerleştirildi. Böyle de bir avantajı oldu. Şu an istihdam sağlamak açısından da çok önemliydi. Daha sonra e, İşkur Çalışma Bakanlığı'na bir proje sunduk. O projemizde de e, engelsiz tarım üzerine bir çalışma yapalım dedik. Ne yapalım? Tıbbi aromatik bitki üretelim dedik ve geçen hafta imzalarını attık. Allah'ın izniyle yakında başlayacağız. Ve orada da on beş kardeşimiz kendimiz derneğimiz tarafından kurulan bir serada yine altı buçuk ay sürecek, toplamda altı yüz seksen saatlik bir eğitim alacaklar. Ve Yalova biliyorsunuz bitki şehri, çiçek ve bitkinin harmanlandığı ve bu noktada isim yaptığı bir şehir. Dolayısıyla alanda yetişip e, istihdama yönelik bir katkı sunmak adına bu tercihi yaptık. Ve daha şimdiden gençlerimiz çok heyecanlı. İnşallah yakında başlayacaklar. E, bu projemizde de on beş bin e, kişilik bir kitlemiz, hedef kitlemiz var. İnşallah ulaşmaya çalışıyoruz. Bir de şöyle bir farkımız var. E, iki bin on altı yılında gerçekleştirdiğimiz projemiz tiyatro üzerineydi. iki bin on yedi yılının ortasında bitti ama bizim sürdürülebilirliğimiz tam gaz devam ediyor. Projemiz son üç yıldır bir tiyatro hocamız eşliğinde devam ediyor. Mesela geçen yıl on üç farklı okulda yine farklı bir Yeşilçam'ı canlandırdık. Yeşilçam karakterlerinden oluşan bir grubu canlandırdık ve orada on yedi gencimiz hala o eğitimleri alıyor. Ve inşallah pandemiyle biraz aksadı ama pandemi sürecinden sonra da inşallah yine okullarda, gösterilerde bulunmaya devam edeceğiz.
Peki pandemi süreci demişken pandemi günlerinde neler yaptınız başkanım?
Tabii orada şöyle, öncelikle genel merkezimize ben buradan teşekkür ediyorum. Genel merkezimizin koordinesiyle her ay mutlak suretle il başkanlarımızla toplantılar gerçekleştirdik. Uzaktan elektronik ortamda. Ve her Yaptığımız ve yapmayı düşündüğümüz çalışmalar hakkında birbirimizi bilgilendirdik. Daha sonra yine elektronik ortamda işte bazı programlar kullanarak üyelerimizle canlı bağlantılar yaptık. Zaman zaman bir araya gelip çok az kitlelerle üç, iki üç kişilik topluluklarla üyelerimizin mutlak suretle telefonla aranması, hal hatırının sorulması, psikolojik destek verme noktasında bir ekip oluşturduk ve o arkadaşlarımız mutlak suretle üyelerimizi ya da çalışmalarımıza katılan gençleri telefonla arayarak sürekli motive etmeye çalıştık. Ve şunu söyleyebilirim, camiamız içerisinde bu süreci çok fazla dezenformasyona uğramadan tamamlayan çok kişi var. Zor bir süreçti, hepimiz için zor bir süreçti. altı ay boyunca insanların eve kapalı olarak kalması gerçekten zordu. Ama biz bu etkiyi en aza indirgemek adına faaliyetlerde bulunduk. Şunu da yaptık mesela. Bizim iki bin on yedi yılında başlattığımız el sanatları kursunu evlere taşıdık. Ve üyelerimiz evlerinde işte boyama yaptılar. Kalıp döktüler. El sanatları, ahşap objeleri boyadılar. Bu sayede de onlarla kontağı kapatmadan, irtibatı koparmadan bir çalışma ortamı gerçekleştirdik. Ve yasaklar gevşemeye başladığı anda da derneğimiz bünyesinde şu an içerisinde bulunduğumuz ofiste yedişer sekizer kişilik gruplar halinde yine çalışmalarımıza hem psikolojik destek anlamında hem de el sanatları anlamında devam etmeye başladık.
Bir de derginiz var bildiğimiz kadarıyla.
Evet, son dört yılımızı özetleyen, dört yılda biz, dört yılda biz ne yaptık, neler yaptık, nasıl çalışmalar yaptık.
Derginizi gösterin.
Yine dizaynını ben yaptım. Bol bol içerisinde bu dört yıl içerisinde yaptığımız çalışmalara yönelik bilgiler verdik. Önce kendimizi tanıttık, yapımız hakkında bilgi verdik. Sonra gerçekleştirdiğimiz projelerin gerçekleştirilme süreçleriyle ilgili bilgilendirmeler ve görseller koyduk. Gelecekte ne yapmaya çalışıyoruz? Nasıl bir sistem üzerinde var olmaya çalışıyoruz? O konuda da dergimizde bazı çalışmalar yaparak bu şekilde de kapattık.
Peki başkanım, e, sonlara doğru geliyoruz artık. E, Yalova hakkındaki düşünceleriniz, istekleriniz, şikayetlerinizi alabilir miyiz?
Tabii ki ya, öncelikle şunu söyleyeyim. Gerçekten yaşanılası bir şehrin içerisindeyiz. Ve bizim e, ilk isteğimiz şu: bu yaşanılası şehri e, kişiler olarak yaşanılmaz hale getirmeyelim. Gerçekten her anlamıyla e, imkan ve olanakları olan, tabii ki e, fizikin yapısından dolayı ya da Yalova'nın en küçük e, ili olmasından dolayı da bazı zorlukları da var tabii ki. Ancak Yalova'yı severek burada yaşayabilirsiniz. Dolayısıyla herkesin Yalova'yı sevmesi gerektiğini. Öncelikle bunu söyleyeyim.
Daha sonra da tabii ben kendi camiam açısından bir değerlendirme yapayım. Ee, özellikle e, sivil toplum kuruluşlarına bakış açısında bir e, çığır açılması gerektiğini, yeni bir düzleme e, doğru gidilmesi gerektiğine inanıyorum. E, kamu kurum ve kuruluşlarının sivil toplum kuruluşlarını desteklemesini, ancak bu desteklerin nokta sonucunda da verilen desteğin sonucunda ortaya çıkan ürünün ne olduğunun mutlaka takip edilmesi gerektiğini, sonuçlandırılıp sonuçlandırılmadığının mutlaka denetlenmesi gerektiğine inanıyorum. E, tabii ki bizim bakış açımızda şu var, her sivil toplum kuruluşu değerlidir. Neden? Biz zor bir camiaya hitap ediyoruz. Bir kardeşimize bile faydası olan tek bir dernek varsa o dernek bizim için desteklenebilecek ya da irtibat kurulabilecek dernektir. Dolayısıyla dernekler desteklensin mutlak suretle, ancak yapılan çalışmalar ve faaliyetler de mutlak suretle fayda, yarar ya da zarar anlamında bir e, bakış açısıyla değerlendirilsin ve ona göre bir e, tavır ya da tepki konulsun. E, bu noktada özellikle yerel e, medya aracılığıyla şunu da söylemek lazım. E, Yalova'da engelli camiası, evet, belki geçmişte bir takım sıkıntılarla büyümüş, gelişmesi belki biraz sancılı olmuş, ancak şu an gerçekten e, yerli yerinde kendini e, tartıp değerlendirip özelleştiri yapabilen bir engelli camiası var. Bu camianın geçmişin izleriyle yadırganmayıp ya da yargılanmayıp biraz daha desteklerin arttığı bir noktaya gelmesi gerektiğini düşünüyorum. Tabii ki şunu da çok önemsiyorum. Maddi destekten ziyade ben sivil toplum kuruluşlarının öncelikle gidip içlerinde ne var, ne yok ona bakılması gerektiğine inanıyorum. Öncelikle faaliyetlerinin ne olduğunun gözden geçirilmesine inanıyorum. E, yerel basında ya da bazı sosyal medya e, kanallarıyla e, yapılan abartılı reklamların bir şekilde gerçeklik derecesinin araştırılması gerektiğini düşünüyorum. Sivil toplum kuruluşu üreten bir yapıdır. Üreten bu yapıların var olmasını desteklemek lazım. Şu da çok zarar veriyor. Vardığımız noktada ne yapılıp ne yapılmadığına bakılmadan böyle kişisel ilişkilerle ya da arkadaşlık, dostluk ilişkileriyle değerlendirmeler ve payeler veriliyor. Bundan da vazgeçilmesi gerektiğini düşünüyorum. Sonuçta hizmet edilen camia bizim engelli camiası. Burada herhangi bir ayrımın kesinlikle yapılmaması gerektiğini düşünüyorum. Ancak tabii ki destek verilmeli. Bu desteğin de e, Yapılan e, özgül ağırlığa göre, çalışmaların özgül ağırlığına göre e, değer bulması gerektiğini düşünüyorum. E, siyasi açıdan da şunu söyleyeyim. Bizim tabii ki Türkiye Beyazay Derneği Yalova Şubesi'nin her görüşten içerisinde e, üye barındırmakta. Biz tüm görüşlere saygılıyız. Bu noktada e, görüşlerin bir arada olması gerektiğine de inanıyoruz. Özellikle öz eleştirinin ve eleştirinin bol olduğu bir sivil toplum kuruluşu yapısının olması gerektiğine inanıyoruz. Bu noktada da e, özgürlüğün daha fazla arttığı bir sivil toplum kuruluşu yapısının desteklenmesi gerektiğini düşünüyorum.
Çok teşekkür ediyorum başkanım, bize zaman ayırdınız. Ee, son olarak Yalova halkına siz ne demek istersiniz?
Ben e, şunu söyleyeyim. Öncelikle bir erişebilirlik hakkında bir şey söylemek istiyorum. E, engel camiasının kamu kurum ve kuruluşlarını çok e, fazla rahat kullanmadığı ya da e, kendi arzuladığı ya da olması gerektiği gibi insana yakışır bir e, raddede olduğuna bir kere inanmıyorum. Dolayısıyla önce bunların düzeltilmesi gerektiğini, öncelikle kamu kurum ve kuruluşlarının e, bu eksikleri tamamlayarak engelli camiasının biraz daha önünü açması gerektiğini düşünüyorum. İlimiz halkına da ben şunu söylemek isterim. Gelin bizi görün, tanıyın, öyle karar verin. Ne yapıyoruz? Nasıl çalışmalar yapıyoruz? Hedefimiz ne, amacımız ne, asıl düşüncemiz ne, görüşümüz ne? Ya da yapmaya çalıştığımız noktada samimiyetimiz ne kadar? Bunu görmek istiyorsanız ki biz görmenizi isteriz. Buyurun gelin, kapımız herkese açık. Bizi tanıyın, sonra bizim hakkımızda karar verin. Bir de sosyal yaşam açısından şunu söylemek istiyorum. Umarım daha birbirine saygılı, daha birbirini seven, daha birbirinin yüzüne gülebilen bir e, toplum yapısı oluşur. Biz Yalova'yı çok seviyoruz. Yalova bizim artık şehrimiz oldu. Dolayısıyla bu şehre zarar verebilecek bütün davranışlardan uzak durulması gerektiğini düşünüyorum. İnşallah bu noktada da temennimize ulaşmış oluruz.
İnşallah.
Bir teşekkür de size teşekkür etmeden geçemeyeceğim.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Ben gerçekten Ebru Hanım size çok teşekkür ediyorum.
İnşallah.
Dört buçuk yıllık süreçte sesimizi duyup buraya gelip bizimle bu yayını yapma konusundaki gayretiniz ve özveriniz için gerçekten teşekkür ediyorum. İnşallah sizlerin sayısı da artar.
İnşallah. Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.